Vatan müdafası her şekilde kutsaldır. Görünen düşmana karşı. Ya görünmeyen düşmana karşı?
Alo, Hakan, mesajı aldın mı?
Alo. Alo. Tuncay. Sistem mesajını aldım. Ters giden bir şeyler var. Herkese söyle, acilen ofise gelsinler. Hadi.
Mesajı okudum, ofise geçiyorum.
Afiyet olsun. Aa, elektrikler gitti.
Alo Ahmet, bana ikinci katın planlarını gönderebilir misin? Alo.
Allah Allah, hiç yapmazdı böyle.
Arkadaşlar merhaba. Sadi, sistem imajını aldık mı? Ne durumdayız?
İmajı Fatih'e gönderdim.
İmaj analiz ediliyor Hakan.
Malware kaynağını bulmamız gerekiyor.
Komuta kontrol sunucusunu buldum.
Bravo be!
Arkadaşlar, sunucuya girdik. İçerideyiz.
Root şifresi değiştirildi.
Çok iyi. Sunucu artık bizim. Hadi şu sistemleri ayağa kaldıralım hadi. Evet.
Oh be, geldi elektrikler.
Alo Ahmet. Saatlerdir burada hiçbir şey çalışmıyordu.
Arkadaşlar, elektrikler gelmiş.
Evet arkadaşlar, sistemler temizlendi. Herkesin emeğine sağlık. Tebrikler.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Siber Vatan, kritik altyapılar dahil birçok alanda ihtiyaç duyulan siber güvenlik uzmanlarının yetiştirilmesine katkı sağlayarak ülkemizin ulusal stratejilerine hizmet ediyor. Siber Vatan, bölgemizde dijital sektörlerin oluşmasını sağlayacak birlikteliğe açık bir çağrıdır.